Herkese merhabalar. Lezzetli Tatlar kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yıllardır yaptığım tam ölçü olan pankek tarifimi hazırladım. Buyurun yapımına geçelim. Pankeklerin harcı için uygun bir kabın içerisine iki adet orta boy yumurta, yarım su bardağı toz şeker ve bir paket vanilyayı alarak şeker eriyip yumurtalar köpürene kadar iki üç dakika e, mikser yardımıyla karıştıralım. Yumurta ve şeker bu kıvama geldikten sonra artık içerisine e, süt ve sıvı yağ ilave edeceğiz. E, bir su bardağı süt ve iki yemek kaşığı da sıvı yağ ekliyorum. Bu tarifimizde çok fazla sıvı yağ kullanmıyoruz. iki yemek kaşığı gayet yeterli geliyor. Süt ve sıvı yağ ekledikten sonra mikserle on saniye kadar tekrardan karıştırıyorum. Şimdi de artık içerisine un ve kabartma tozu ilave edeceğim. iki su bardağı un, bir pakette kabartma tozunu ilave edip tekrardan karıştırmaya devam ediyorum. Un miktarı her zaman farklılık gösterebilir. Kullanacağımız yumurtaların büyüklüğüne ve unun kalitesine göre un miktarı değişebiliyor. Ben sizlere olması gereken kıvamını en sonunda göstereceğim. Pankek harcımız artık hazır. Şimdi sizlere hemen kıvamını da göstermek istiyorum. Pankek harcı normal kek harcına göre biraz daha katı bir kıvamda olması gerekiyor. Biraz daha yoğun olması lazım. Pankek harcımızın kıvamının bu şekilde olması gerekiyor. Lütfen kıvamına dikkat edelim. Pankek harcımız artık hazır. Şimdi hemen pişirmeye başlayalım. Uygun bir tavayı ocağa alalım ve iyice ısınmasını bekleyelim. Tavamız ısınmaya başladıktan sonra birer yemek kaşığı olacak şekilde kaşık kaşık tavaya dökelim. Pankek yaparken dikkat etmemiz gereken birkaç nokta var. Hemen sizlere bunları anlatayım. Ee, ilk öncesinde tavamızın iyice ısınmış olması gerekiyor. Ee, ve e, pankekleri pişirirken orta ateşte pişirmemiz gerekiyor. Ateşimizin ne çok yüksek ne de düşük ayarda olmalı. Orta ateşte pişirelim. Pankekleri pişirirken eğer yüksek ateşte pişirirseniz pankeklerin tabanı yanar ve çevirmekte zorlanırsınız. E, yine tam tersi, eğer kısık ateşte pişirirseniz bu defa da üzeri kurur, e, her iki tarafı eşit bir şekilde kızarmamış olur. Isınmış tavaya pankekleri döktükten sonra şöyle bir on saniye kadar bekleyin, içinizden ona kadar sayın ve ilk döktüğünüz pankekten başlayarak ters çevirin. Dediğim gibi e, ne yüksek ne de kısık ateşte, orta ateşte pişirelim. Her iki tarafının eşit olmasını istiyorsanız pankeklerin üzeri kurumadan hemen çevirmeniz gerekiyor.
Normalde pankek yaparken bir tarafı genelde çok güzel kızarırken diğer tarafı aynı şekilde kızarmaz. Her iki tarafının da eşit bir şekilde kızarmasını istiyorsanız pankeklerin üzerini kurutmadan hemen çevirmeniz gerekiyor. Eğer pankeklerin üzeri kurursa çevirmiş olduğunuz kısım ilk pişirdiğimiz kısımla aynı şekilde kızarmamış olur. Pankek harcının hepsi bitene kadar aynı şekilde pişiriyorum. Ee, bir de dilerseniz pankek harcını bir gece öncesinden hazırlayıp buzdolabında dinlendirebilirsiniz ve ertesi günde pankeklerinizi pişirebilirsiniz. Gayet güzel oluyor. Ben genelde akşamdan e, harcımı hazırlarım ve sabah da pişiririm. Pankek harcını bir gece öncesinden hazırlamak istiyorsanız harcınızı hazırladıktan sonra üzerini hava almayacak bir şekilde streç film yardımıyla kapatın. Daha sonra da buzdolabında muhafaza edin ve ertesi gün e, dilediğiniz vakitte pankeklerinizi pişirebilirsiniz. Bütün pankekleri pişirdim. Artık servise hazırlar. Vermiş olduğum bu ölçülerden ortalama otuz adet kadar pankek çıkıyor. Tabi bu yapacağınız pankeklerin büyüklüğüne göre adet miktarı da değişebilir. Şimdi sizlere nasıl yumuşak olduğunu ve iç dokusunu da göstermek istiyorum. Gerçekten muhteşem oldular. Bu tarifi gönül rahatlığıyla deneyebilirsiniz. Denedikten sonraki yorumlarınızı da mutlaka bekliyorum. Tarifimi tam da buraya kadar izlediyseniz sizlerden küçük bir ricam olacak. Tariflerimi beğeniyorsanız ve faydalı olduğunu düşünüyorsanız beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın lütfen. Ayrıca kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olup tariflerimi sevdiklerinizle paylaşarak bana destek olabilirsiniz. Bugün de bir tarifimin daha sonuna geldim. Bugün sizlere yumuşacık, her iki tarafı da eşit bir şekilde kızaran ve içi de çok güzel pişmiş olan pankek tarifimi hazırladım. Bu tarifimi şimdiden yapıp deneyecek olanlara afiyet şifa olsun. Denedikten sonraki yorumlarınızı mutlaka bekliyorum. Beni buraya kadar sabırla dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki tarifimde görüşmek üzere.